Taraftar şarkıları. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yükseliyor bayrağın arşa. Yüzyıl önce doğdu şanlı efsane. Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Siyahla beyaz ortak olmuş. Kartalın aşkı böyle doğmuş. Hadi hisset bu hislerimi. Hadi hisset. sokaklarında Dinmeye yağmurunda Kendimizi bulduk rengini tutulduk Aşık olduk biz sana Trabzon Sen gözümün nuru Adanmış hayatların umudu Şanlı Galatasaray